Ezer ailesi hepinize merhaba. Bugün yanımda yine Ege'de Doğarken yaptığımız bir RP'yi çekeceğiz. Şimdi hikayeye geçelim. Öf, tombalak ya, çok sıkıldım. Bugün seninle ne yapalım? He, evet. Belki beni de bugün bir aile alır. Abi bir şey diyeceğim.
Merhaba oğlum, nasılsın?
Beni ne zaman bir aile alır?
Bilmem de telefonuma bir tane mesaj geldi. Belki seni aile almıştır falan. Hadi gel bir bakalım şuraya. Evet. 09 bir şey bir şey bir şeyler. Merhaba, biz bir çocuk istiyoruz. Acaba var mıdır? Oğlum, şanslı günündesin.
Oley, çocuk almaya geldi. Oley. Ailem olacak.
O zaman hadi gel. Ben onların gelmesini bekleyelim. Sen arkada oyna.
Tamam.
Bir bakayım.
Senin planların vardı ya. Bir yere gidecektin uçakla.
İşte Balma da geldi. Yani seni unutmayacağım.
İkimizin de şansı var.
Boş ver. Yapalım şunu. Gelsin, gelmelerini bekleyelim. Sen niye?
Ben arkada bekleyeceğim.
Tamam, beklersiniz.
Oley, beni de bir aile alacak. Duydun mu tombalak? Neyse hadi bekleyeyim aileyi.
Ege dur.
Aa, bakayım. Aha biri geliyor. Acaba babam olacak kişi mi? Veya annem. Ben hemen kapıda bekleyeyim. Oley. Sen kimsin?
Yani ben bir tane... Sen buradaki çocuklardan birisi miydin? Yani ben sen çocuk evlat edinmeye geldim. Galiba sensin.
He, o zaman evet o kişi benim. Merhaba baba.
O zaman sen içeride dur. Biz işlemleri yapalım hemen.
Tamam.
Sen
Ama ben işlemleri biliyorum. Ben sana söylesem çünkü yetimhanedeki abi şeye gitti ya. Uçakla Japonya'yı merak ediyordu. Japonya'ya gitti.
bir şey biliyorsan söyle. Sen bilgisayarda iyisindir galiba.
Ya ben kaç gündür abimi izliyorum. He, hop ben yaptım kayıtı, tamam. Tombala kolye aile geldi bize de.
Hadi gidebiliriz.
Oo, limuzin. Hem de kırmızı.
İstiyorsan şuraya oturabilirsin.
Hop. Buraya oturayım. Tamam. Bizim evimiz nerede? Araba iniyor, araba iniyor, araba iniyor.
Evimiz burası.
Ay, araba yandı neden?
Ya boş ver sen.
Allah Allah, bir garip duydu ama olsun, ne oluyor acaba? Evinde kırmızı ya, herhalde en sevdiğin renk kırmızı değil babamın.
Kimin olmasın diyeceğim.
Kimin maması mı? Benim en sevdiğim renk mavi. Ay yeşil. Neyse. Oo, havucu da var evin.
Gel üst kata gel.
Ya bu evde bir gariplik yok ya.
Oğlum.
Neyse, tombalak gel bir şeyler izleyelim.
Ben sana televizyonu şöyle gel. Bir üst kata çıkacağım. Bir şeyler yapacağım. Geliyorum.
Tamam. Of, bu film de çok güzelmiş ya. Aa, bitti mi? Üf. Dur ben bir babama bakayım, kapatayım şöyle. Babamı ben bir bakayım ya. Acaba ne yapıyor? Aa, hay. Merhaba baba.
Oğlum. İşte yatma zamanı. Yatma zamanı.
Ya sabah değil miydi bu da?
Evet. Dur ya. Boş ver. Tamam tamam.
Sen sabahları mı yatıyorsun?
Sen yani ben çoğunlukla bu zamanlar yatıyorum.
E tamam o zaman yatalım hadi. Ay.
Ve geceleri uyanıyorum. Geceleri de işlerim oluyor işte, ne diyeyim.
Ya bu ne biçim babaymış be. Allah Allah. Neyse fısıldadığımı da duymasın ya. Fısıldadığımı duymaz. Herhalde öyle bir kulak yoktur bunda. Neyse. Hoy pi. <sighs> Aa, en son sabahtı ama yine sabah. Aa, hiç uyumamın değil, uyumadım değil ya. Üf, ben sadece herhalde şey yaptım.
Oğlum uyandın mı gel.
Uyandım. Oha baba sen nerede uyandın ya?
Yemek hazır gel.
Ben ne kadar duyuyorum?
Yaklaşık 2 gün oldu.
2 gün mü? Ne yapayım, yatak çok yağıttı.
Ya bir şey değil, bir şey değil. Artık senin evinde sayılır burası.
Oo, çok güzel bir yemek var. Bu ne biçim et baba, insan eti mi koydun be?
Olamaz, unutmuşum. Isıtmayı unuttum. Dur dur dur. Hemen kendiminkini de atayım, ısıt. Bekle sen hemen.
Tabak hala burada ya. Bunun sihirli güçleri var ya. Tabak gitti.
Ve tamam, hazır. Şimdi alabilirsin.
Ay, et insan eti miydi be? Ne biçim etti o? Neyse.
Ya <laughs> normal et ya.
Ha, tamam şimdi oldu.
Sen boş ver oğlum.
Ha, tamam şimdi tadı biftek oldu.
Başlat.
Of. Baba sen ne ara bitirdin?
Oğlum. Ya bitirdim işte. Sen boş ver hadi.
Neyse benim tabağımı alır mısın? Ben de bitirdim.
Hemen şunu şöyle şuraya koyalım. Sonra şunu açalım. Şunu sonra şuraya açıp şuraya atalım.
Baba ben biraz havuzda yüzeceğim. Sen burada istediğini yap.
İstiyorsan şuradan atlayabilirsin.
Ya yok ya, ben mayolarımı giyip geleceğim. Şöyle üst kata gideyim bir.
Evet.
Ha, tamam şurada mayolarımın olması gerekiyor. He. Of, mayomu da giydim. Mis gibi oldu. Ya büyük bir deneyim yapayım dur. Aa baba.
Efendim oğlum.
Ben burada atlayacağım havuza.
Dikkat et biraz. Ben bile buradan zor atlıyorum.
Ya neyse ya ben atlayayım. Hop. Çok güzel.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Oh mis ya. Ya acaba babamın benden gizlediği bir şey var mı ya da ne kadar parası var? Aklımda bir sürü soru var ya. İlk kez babam uyuyor. Acaba YouTuber'lık nasıl bir şey değil? Bir yerden duymuştum neyse. Oh be ben havuzda yüzeyim ya.
Ya.
Oh be. Ne kadar da havuzda yüzüyorum. Bayağı iyi oldu ya.
Oğlum.
Baba ne var?
Hadi sen duşa gir, üstünü değiştir sonra.
Tamam baba. Oh ya mis gibi de duş valla. Ne güzel ya. Oh ya mis ya mis. Neyse ben duştan çıkayım bari. Üst kata çıkıp kıyafetlerimi giyeceğim. Anne baba. Senin arkandaki ne öyle? Kuyruğun çıkmış.
Dur dur. Bakayım.
Ya kıyafetlerimi değiştirecektim yani.
Sen git kıyafetlerini değiştir. Ondan sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam. Dur. Kıyafetliyim şurada baba. Orada mayolayım var. Hop. Oh ya mis. Baba, ten rengin neden kırmızı?
Ben de bilmiyorum oğlum.
Ya baba ne yapıyorsun? Kostüm partisine gitmeye mi hazırlanıyorsun? Anlamadım. Lan ne oluyor? Babam bağırmaya başladı. Ana! Bu ne?
Oğlum çok özür dilerim.
Lan bu ne baba? Aa! Lan bu ne? Süpürgenin arkasına saklanacağım, bu ne ya? İyi. Lan süpürgenin içine girdim, bu ne ya? Ben buzdolabına saklanacağım. Lan açılmıyor, çok zor. Anne!
Bak tamam biliyorum şeytan olabilirim.
Şeytan, şeytan mı?
Eğer ışınlanma gücü falan istersen yani güçlü olacaksın. Ama ben iyi birisiyim bak. Yeminle. Yani melek sayılırım. Melek güçlerim var ama şeytan görünümüm var.
Lan nasıl ya, eskiden melek miydin de?
Hayır. Ha, sadece çok iyi birisiyim bu kadar. Sadece şeytan görünümüm var.
Ben şeytan görünümlü olmak istemiyorum ama.
Efendim?
Ben şeytan görünümlü olmak istemiyorum.
Şeytan görünümlü olmayacaksın yani. Bir şey yapıp seni başka görünümlü de yapabilirim. Mesela dur ya, çok mu korkuyorsun? Bekle ben gidiyorum hemen. Ben bir şey görünümlü olacağım, geleceğim. Ben bir ya şeytan daha şekil geliyor o yüzden işte ben bir melek olup geleceğim, bekle.
Lan bu nasıl baba ya? Şeytan mı yoksa melek mi? Yoksa ikisinin karışımı mı? Bir de ikisinin karışımı olsa ne diyeceğim ya geri gelince. Bakayım, bekleyeyim ya.
Oğlum gelebilirsin.
Tamam baba. Oha baba, çok yakışıklı olmuşsun.
Ya teşekkür ederim. Hemen.
Peki böyle olmayı öğretebilir misin bana?
Gel o zaman. Ama bir tane güç yapmam lazım. Biraz canın acıyabilir, özür dilerim.
Bir şey diyeceğim. Büyük kitap falan yok mu?
Ha?
Büyük kitabı falan yok mu?
Büyük tabii ki yok.
Peki senin tanıdığın böyle büyü bilen biri var mı?
Var. O kimin olduğunu sorarsan da ben.
Ne? Sen misin?
Büyü yapmayı biliyorum.
Ama peki o büyülü kitap yapmayı biliyor musun?
Büyülü kitap yok ya. Minecraft oynamıyoruz şu an.
Ya tamam baba ama lütfen senden başka büyülü kitap yapabilen biri var mı?
O var.
Peki o sen misin?
O da yani kitaba büyü yani
Ya. Baba o zaman sen bir büyülü kitap yap işte. Oraya nasıl olunur sözlerini yaz ve nasıl olmak için ne kadar çalışmam gerektiğini yaz sen.
bitti. Al sana büyülü kitap.
Nasıl bitti ya?
Onu alabilirsin.
Aa. Dur bakayım bir okuyayım.
O büyüleri bağırarak söyle. Ondan sonra sen de bana dönüşebilirsin. Ama değil.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar ve bye bye. Bu. Söyle.